Arkadaşlar herkese merhaba. Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletinin Ulm şehrindeyim şu anda. Ee, size biraz Blue Card sürecimden bahsetmek istiyorum. Benim sürecim biraz uzun sürdü. Yani bana göre uzun sürdü ama e, Demet Hanım'a göre aslında ideal sürenin çok dışına çıkmadık. Ee, ama birazcık şöyle söyleyeyim. İnsan bir şeyleri beklerken süre gayet çok fazla uzun geliyor. Ee, ben şu an burada mühendis olarak çalışıyorum. Ee, geldiğiniz ilk gün, yani ilk gün demeyeyim de işe başlangıç sözleşmeniz varsa o hafta gerçekten işe başlatıyorlar. Ee, bunu neden söylüyorum? Çünkü işe başlamak bu kadar hızlı sürerken e, işten başlamak için buraya gelmeniz o kadar hızlı sürmüyor maalesef. Ve eğer profesyonel insanlarla çalışmazsanız, kendimiz deneyelim derseniz internette de bazı şeyler de yetersiz. Ee, yani size mesela çok basit bir örnek vereceğim. Bu belki biliyorsunuzdur. İkametgah isteyecekler. Bunu muhtarlıktan alıyorsunuz. Bunu kabul etmiyorlar. Gidip belediyeden almanız gerekiyor. Bunu kabul ediyorlar ama düşünün ki sizin randevu aldığınız ve ilk bir buçuk iki ay beklediğiniz bir yere verdiğiniz bir evraktan bahsediyoruz. Ve bu da sürecinizi yanlış evrakta tekrarında e, red cevabı yiyecekmişsiniz gibi düşünüyorsunuz ama Demet Hanım'la çalışırsanız hiçbir zaman red cevabı yiyeceğinizi düşünmüyorsunuz. Çünkü baştan kesinlikle çok şeffaf birisi. Size gerekli her şeyi söylüyor arkadaşlar. Her şeyi. Yani orası olmaz, hemen karamsarlığa kapılmıyorsunuz. Öyle bir cevap alırsak, yani olumlu da olumsuz da cevap alırsanız aldığınız bütün cevaplara karşılık elinde her zaman e, bir şey var. E, yapabileceği bir alternatif bir şey var. E, bu çok önemli. Çünkü bir kere buraya geldiğinizde bence en başından Blue Card'a başvuruyorsanız zaten profesyonel bir işiniz var. Yani beyaz yakalı bir işiniz var. E, o zaman profesyonel düşünüyorsanız profesyonel insanlarla çalışmanız gerekiyor. Ya ismi çok ünlü şirketlerle çalışabilirsiniz ama arkadaşlar e, Demet Hanım'ın bildiği şeyler şöyle söyleyeyim size, kendiniz de şöyle düşünebilirsiniz. Sektörde ya da bir yerde yazılan şeyler değil de tamamen tecrübelerini aslında size yardımcı oluyor ki bunlar zaten çok değerli. Yani dediğim gibi kendimiz yaptığımızda bu süreci inanın bu kadar kısa sürede yani başarılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü hata yapabilirsiniz. Hatalarınızdan dolayı aldığınız bir tane maile yanlış bir cevap verebilirsiniz. Yani çok küçük detaylar o kadar büyük farklılıklar yaratıyor ki Türkiye'de olayın işlem süresi o kadar uzun ki. Ben buraya ilk gün işe başladığımda patronumun bana dediği ilk şey on aydır neredesin? Yani ben sana on ay önce bir teklif ilettim.
Denklikti, oydu, buydu. Yani düşünün, benim sürecim bile bu kadar uzun sürüyor. Çünkü sürekli kağıtla çalışan bir ülke burası ve bir şeyleri postalıyoruz. O postaladığımız şeylerden cevap bekliyoruz. Türkiye'deki konsolosluk da çok ağır. Yani benim maksimum doksan gün bütün evraklarımı teslim ettikten sonra vize sürem vardı. seksen ikinci gün, seksen beşinci gün gibi bir şeyde teslim aldım yani. Hani işler o kadar yavaş ki ve düşünün ki bir düzeltme aldığınızda hani üzerine belki bir daha o kadar süre ekleyecek. Bakın ondan sonrası bilmiyorum. Ama bundan önceki süreçte yani şöyle söyleyeyim. Eee, başka insanlarla ya da mesela başka yerlere de insan tabii ki soruyor ya da başka hani burada yaşayan ya da bu işi yapan bir tanıdığınız olursa onlara da soruyor. Ve işte şöyle söyleyeyim, Demet Hanım size on tane yol söylüyorsa ya da on tane farklı durumla alakalı cümle söylüyorsa hani benim şu ana kadar duyduğum yarısını bile zor söylüyor. Hatta siz ona bir şey dediğinizde aa öyle miymiş diye diyen var <laughs> yani. Ee, bunları yaşamanızı istemiyorum. Çünkü bunun ucunda bir emek var arkadaşlar, bir zaman var, bir, e, hayal demeyeyim de aslında bir hayat seçiyorsunuz. E, ve bu seçtiğiniz hayatın karşılığını almanız için bu sürede gerçekten çok hızlı olmanız lazım. E, ve gerçekten bu olaydaki süre, yani şöyle söyleyeyim, en kısa süre yanlış bilmiyorsam altı ay. Yani evrakların hızlı hazırlanması için bu altı aydaki psikoloji yönetimi de çok önemli. Eğer profesyonel biriyle çalışırsanız Demet Hanım her zaman güler yüzlü ve sizi bu süreçte rahatlatıyor. Hani bir evrağı gönderdim, oldu mu, olmadı mı, niye uzun sürdü diye ona sorduğunuzda hani o kadar küçük şeylerle alakalı o kadar detaylı şeyler biliyor ki bunlar yazmaz internette bazı şeyler. Hani ben de sizin şöyle söyleyeyim, benim de çok fazla boş vaktim vardı, internetten araştırdım, videolar izledim ama bulamıyorsunuz her şeyi. Zaten ben belli bir şeyden sonra bıraktım. Tamamen kendimi Demet Hanım'a bıraktım. Ha, dediği her şey de çıktı arkadaşlar. Böyle olacak dedi. Bu kadar sürebilir dedi. Bu cevap gelirse böyle yaparız dedi. Ha, kötü bir cevap aldık mı? Almadık. Ama kötü cevap alınca bile ne yapabileceğinizi bilmeniz sizi o kadar rahatlatıyor ki. Bu gerçekten çok önemli. Şu an kendisi Blue Card E U'da çalışıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım, eee, herkes için en çok istediği ve yani kendini nerede mutlu hissediyorsa o olur. O güzel şey olur. Eee, kendinize iyi bakın. Şöyle etrafımda biraz gösterirsem, Almanya'ya gelirseniz biraz nehir gösterdiğim gibi oldu. Türkiye'dekiler çok özlemeyecektir ama genelde Almanya yeşilliklerden oluşan bir ülke. Kuş seslerini duyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.